Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inşallah gelişmeleri ve garip kuşlarımız var. Onları bırakacağız. Onları anlatacağım sizlere. Bakın burada dişilerimiz var. Bunlar kızgın dişilerimiz. Öncelikle bunları bir bırakalım. Gelin kızlar. Kızlar hadi gelin. Gel gel gel. Hadi gel kızım. Kızlar naz yapmayı sever. Hadi kızım. Çık. Çıkın babalar, çık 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 çık. Sakin sakin. Oo. Barut gibiler vallahi. Evet, kızlar çıktı dışarı. Şimdi sıra erkeklerde. Garip kuşlarımızdan da şu çakmaklı dışarıdaki dişilerle çit olmuş. Bir de şu kara kanat posta. İkisi de Antepli. Anteplilere selam olsun. Gel. Bakalım ne olacak. Sakin, ha sakin. Sakin. Oho. İkisi de yerde. Aç bıraktım. Aç olmazsa zaten. He, bunlar da arkadaşlar yavruları çıkardılar. Göründü gitti. Ha. Bunlar da bakın yavruları çıkarmışlar. Hiç beklemiyordum yavruları çıkarmalarını. Ama çıkarmışlar, helal olsun. Beni şaşırttılar. Koltuklarımız uyuyorken hemen kuşlarımızı açalım dedim. Çakmaklı nerede? Ha, burada, o da oraya girmeye çalışıyor. Kalkıp iniyor, güzel. Şimdi bugün günlerden Perşembe. Yarın işe gideceğim. Cumartesi pazar evdeyim. Dedim hani en iyisi bugün kuş bastırabiliriz. Çünkü başka türlü çok zor dedik yani. Yarın işteyiz. Cumartesi pazar zaten herkes evde olduğu için olmaz dedik. Bastıramayız belki dedik. O yüzden bugünü tercih ettim.
Hadi bakayım bir yoklama çekelim size. Bir kalk baba. Bir kalk kalk. Baba bir kalksana. Bu kalkmıyor artık, kara kanat da kalkmadı. Allah'tan bizimkiler vurdu gidiyor 2, 4, 6, 7 tane. 7'si de Allah esirgesin. Show business. Aslan parçaları. Aç oldukları için gitmiyorlar. Tok olsunlar var ya. Hani abartısız 1,5-2 saat geziyorlar. Zaten bunun 3-4 tanesi yarışçı. Gerisi posta kırması. Uzun süredir bir uçuş videosu yapmıyorduk. Bu sayede uçuş videosu da yapmış bulunmaktayız. Allah'ım esirgesin. Nasıl da mutlu, nasıl da huzurlular ya. Hareketlere bak, hareketlere. Maşallah. Bir garip kuş gelmez mi, girmez mi kuşa? Yok baba yok, bize garip kuş gelir mi? Gelse bile bizimkiler durmuyor yani. Mesela yabancı kuş girsin kuşun içine. Mesela 3 gün önce bırakmıştım ben kuşları. 7 tane bırakıyoruz, görüyorsunuz. Hayvanlar 15 tane bir geldi. Allah'a esirgesin. O yabancı kuşları var ya, görseniz neler yapıyorlar. Sündürüyorlar böyle, sündürüyorlar. Uzattıkça uzatıyorlar uçumu. Onları yorup da indirmeye çalışıyorlar. Yorduktan sonra indirmeye çalışıyorlar ama fakat kuşlar zaten garip. Yani kuşlar yorulmuş zaten. Siz onları niye yormaya çalışıyorsunuz? Ha, kara kanat kalktı oraya. İnşallah iner. Kuşları kaybettik. Geliyor onlar. Onlar gelsin. Evet arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar burada şu kuşlarımızı da bir kaldıralım. Kalkmadılar. Onlar kalktı yavrular. Kara kanat sen de kalk.
Şu kanat postayı da bir ürkütelim. Lan. O nereye gitti? Bak hele bak. Kuşa bakar mısınız ya? Sanki birinci kattan bıraktık biz bunu. La bura üçüncü kat. Bak bak bak. Ha! Uçmayı bilmiyor bu kuş. Geldi kümesin üstüne kondu. Güzel, bu bir yere gitmez. Ve ham bu kuş. Ve sanki sağ kanadı ağrıyor bunun. Ama bastı yani, geldi. Şu çakmaklıyı bir denemek istiyorum ama. Gerçi bu da ondan daha hamdır. Şöyle bir kalk bakayım. Kalk ha. Oğlum kalk. Yok arkadaş, bu da ham. Yapacak bir şey yok. Bunlar bir yere gitmez. Bu iki tanesi de bize hayırlı olsun. Dileyelim. Diyelim. Evet arkadaşlar, iki tane garip kuş bıraktık. İkisi de bastı diyek yani. Çünkü ikisi de ham. Ve kanat postanın sanki kanadı ağrıyor gibime geldi. Ama bakacağız duruma göre. Şimdi burada nelerimiz var? Adamı görüyor musunuz? Maraşlı. Maraşlı adam. Helal olsun. Yavrularımız heyecanlı. Bir göğ kanadımız vardı bilirsiniz. O da Maraşlıydı. O tutuldu. İndiği ve tutulduğu yeri de gördük ama yani biz sadece teyit etmek amaçlı ben sordum. Yok denildi. Sıkıntı yok dedim ben de zaten. Problem yok. Tutulan kuşu almıyorum. Tuttuğum kuşu da vermiyorum. Kim olursa olsun bu saatten sonra. Şimdi bakın şu mor, şu gö. Gerçi bu gö gidecek. Bu dişi çıktı. Dişi çıkarsa alırım demişti sahibi. Alacak. Şu gö bir. Şu pardon mor. Gö posta 2. Şu karapal 3. Bir de o gö işte şu dişi çıktı o da. 4 tane garip aldık. O dördün işte bir tanesi dişi çıktı. Şu karapalı da belki götürebilirim. Gagası biraz hafiften yamuk gibi. Yani sadece hayvan mısır yiyebiliyor. Gerisi yok diyebilirim.
Başka şu kuşumuz hiç uçmadı bizde. Mülemans. Şu beyaz posta. Ondan sonra şu kırmızı kanat posta uçmadı bunlar. Şu erkek yaşlı kurtu da bir abimiz bize hediye etmişti. Bir bu. Şu beyaz. Bir de şu sarı çiçi vardı içinde 3 tane. O üçünü hediye vermişti. Fakat o beyaz şey olmuş. Cennah olmuş. Nerede o cennah oldu adam? Aa şu. Bundan cennah olmuş. Bu sebeplerden dolayı şu göğe uçana kadar o beyaz kalacak. Ondan sonra o beyaz da gidecek. Ben çünkü o şekilde sevmiyorum asla. Sevemem. Aslında bu dişiler bu erkeklerle kalsın mı arkadaşlar? Dişilerin de kanatları tahta kanat oldu şu an. Bizim uçanlar, uçacak olan kuşlarımızdan da kanatları tahta kanat olan da var. Garip kuşların içerisinde. Ne diyorsunuz? Bakın erkeklerimiz böyle mutlu oluyor onlarla. Huzurlu oluyorlar. Şimdi sizlerle biraz bir aç kuşlarımızı yem atalım. Yemlerimiz de bu şekilde. Şurada ayrıyeten mısır var. Görüyorsunuz. Şöyle alayım. Çok yem aldık. Bu kadar yeter. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi bir de konargaya atsak. Arkadaşlar farkındayım, bu konarga çok çirkin gözüküyor. Kuşları da göstermiyor. Fakat daha güzel yani yapmak için bazı projeler yapacağız. Gel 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 gel. Ya burası komple çitli yapacağız bu tarafı. Şu yavrumuz da arkadaş ham mı kaldı, uçmak mı istemiyor? Yani onun kardeşi var şu Arap, yani hünkâriye benziyor ama değil. Bango gibi. O çok güzel bak, kaldırdığım zaman beni zorlamıyor, uçuyor. Acayip de hızlı uçuyor ama bu keşpir gibi olan yavru yok abi, yani affedersiniz Toto'yu kaldıramıyor yani hayvan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Baba gelin gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Şu sarı müramasımız uçuyor. Kuyruğunu çektim. Onun beyaz geliyor zaten. Onun kardeşi Arap nerede? Ha, onun kardeşi Arap da burada. Onun kuyruğu da siyah geliyor. Sıkıntı yok. Az bir şeye matak dedik. Kuşların hepsini doyuracağız neredeyse ya. Ha böyle aç kaldıkları zaman ben üzülüyorum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu vesileyle Geoposta da çıktı yukarı. O da ilk defa çıkmış oldu. Gitme la. Şu çakmaklıyı hatırlayan var mı arkadaşlar? Bu çakmaklı yavru nedir? Kimdeydi? Nasıl oldu? Ama yok abi yok. Garip kuşlardan yana adamlar ham. İyi ki de yani bir hafta tutmuşum. Bakın arkadaşlar şu çakmaklıyla şu kanat postayı ben burada dişilerin içerisinde bir hafta bağlı, yani bu şekilde bir hafta kaldılar. İlk defa bir garip kuşu yani bir hafta bekledim. Yani sabır ettim, bekledim ve sonucu da bu. Görüyorsunuz ikisi de duruyor. Maşallah. Bakın kalkıp kalkıp iniyorlar. Bize de bu yeter baba. Damı tanısın. Damı öğrendi zaten. Benim için konargaya kalksa inse de yeter yani. Çünkü öyle de seviyorum ben. Hele bir de yırtık erkekse var ya, köpürüyorsa sürekli ötüyorsa benden iyisi yok yani. Ben o şekilde seviyorum. Mesela burada bir tane benim favorim var. Ha, şu kara keşmir. Bakın. Adamı görüyor musun? Adam sürekli neşeli, huzurlu, mutlu yani. Ben böyle enerjik hayvanı severim. <coughs> Aa, keşmire bak. Hadi lan. Yok bak bak. Kendi kendini sökecek ama tüye girmiş herhalde. Kuyrukta tüy kalmamış. O da inşallah erkek çıkar. Dişiye benziyor ama kafa yapısı.
Vallahi dişi de çıksa arkadaşlar dişi bölüğü yapacağım. Buna kararlıyım. Şu an kaç dişimiz var? 3, 4, 5, 6. Bakın yumurta tarada olmuşlar. Yumurtaya kovalıyor sanki. 6, 7 dişimiz var şu an. Ve illaki daha bu yavruların içerisinden de dişi çıkan olacak. İnşallah çıkarsa da şu yan tarafı görüyorsunuz. O tarafı hemen kümes yapacağım. Dişileri oraya koyacağım. Gündüz dişiler seyip kalacak. Akşam da postalarımızı, erkeklerimizi bırakacağız. Bu garipler çünkü bastıktan sonra bunlara güneş yüzü gösterdiğimiz zaman bu garip hayvan gider. Güneşi gören posta gider, durmaz. Biraz daha mısır. Kuşları doyuracağız bu şekilde. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Hah, aferin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu da dişimizin birisi. Yavrular çok heyecanlı maşallah. Evet. Gayet ikisi de çok güzel oldu. Gel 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 gel. Hadi onlar yavru da. Au, mülemasım çıktı yukarı. Oğlum. Sakın ha, gözünü severim bak, tahta kanatsın. Yani buradaki bütün kuşlar gitmesin de hadi gitsin diye sen gitme baba. Benim yadigarımsın sen ya. Sen Sürmene'den beri bendesin. Kırmızı mülamasımız Trabzon Sürmene'den beri bizimle. Yavruyken bize hediye gelmişti kırmızı mülamasımız. İki kardeşti. Bunun bir kardeşini eşim kaçırmıştı kümesin kapısından. Videolarımız mevcut YouTube'umuzda. Ama bu kalmıştı. Bunun da dişisi vardı. Dişi almıştık. Şeyden, Bursa'dan Yasin Hatip bir abimiz vardı. Ondan almıştık dişisini. Allah rahmet eylesin. O da mekanı cennet olsun. Vefat etmiş bir rahatsızlıktan dolayı. Dişi çok güzeldi. Allah var. Ben çok memnundum. Ama dişiyi kaybettik. Bakamadık. Bakamadık demeyelim de rahatsız oldu hayvan. Elimizden geleni yaptık ama tedaviye bir türlü cevap vermedi. Rahmetli oldu. Sahibi de zaten Allah rahmet eylesin çok iyi bir insandı. Gereken güzelliği yapmıştı bizlere.
Kanatları full kırmızı, kuyruğu full beyaz. Gel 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 gel. Gel gel oğlum gel gel. Bunlar da atarına girmiş artık. Yunus Akdağ abimizin yarışçıları. Atarlarını doldurmaya çalışıyorlar atıp atıp. Tam şu an 9'larında mı 8'lerinde mi öyle bir şey olması lazım hepsi. Yapma oğlum. Kanatlarını açıp kapatıyorsun. Beni yorma bak. Yani gidip de inme başkalarına lütfen bak. Ben senin nesline, soyuna, kanına, her şeyine güveniyorum. Fakat gider inersen de çok zoruma gider yani. Lütfen. Bizim sarı mülamaslardan iki takım daha yavru alalım sarılardan. İnşallah erkeğini çıkartalım. Onun da bu erkeğimizi vuralım. Basarsa, kalırsa sağ salim. Kırmızıdan vazgeçemiyorum. Kırmızı mülaması çok seviyorum. Neyse orada kalsın. Etrafı görsün. Evet arkadaşlar. Çok konuştum. Kusura bakmayın. Bugünkü videomuz buydu yani. Anlatmak ve konuşmak istediklerimiz bu kadardı. Şöyle bir bakın kuşlarımıza. Dostumuz var, düşmanımız var. Dostumuza buradan selam olsun. Düşmanımıza da dert olsun. İnşallah. Bugün bir 7 tane daha alacağız inşallah. Garip kuş. Onları da bir alalım. Adam, adam. Adam diye yazılır. Erkek diye okunuyor işte. Maşallah. Dişiye tarot olduğu için gitmiyor. Ve ham. Çelli kafese girmeye çalışıyor. Sen var ya sen. Çok can yakacaksın İnşallah. Bakacağız. Hop. Dişilerimiz de kanatları gelmiş yani. Ha, maşallah. Şu kanat postamıza biraz bir kına vereyim ben de. Kına tedavisi uygulayalım ona. Ya bu da nasıl olduysa ayaklarını tutturdu mu, sıktırdı mı bir yere anlayamadım ya bu hayvan. Ne yaptın ya böyle? Çok da güzel bir gök keşbir.
Bunu çitli yapacağız inşallah. Çit atacağız yani. Yoksa bu adam ağır kalır yani kuşun içerisinde. Hediye kuş da satmak da istemiyorum. O yüzden hediye kuş zaten bizde ölür. Satılmaz. Bu dam hepimizin arkadaşlar. Kuşlar hepimizin, bir tek benim değil. O yüzden bu güzel değerli hediyeyi biz güzel bir dişiye bulup ayarlayacağız, vuracağız ona. Bakalım nasıl yavrular alabileceğiz. Boyamışlar mı? Kendi orijinal rengimi çözemedim bu hayvanı ya. Kaç tane var burada? 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34, 35. 35 mi 36 mı seçemedim. Olsun. Bunu inşallah en az 80 yapana kadar durmak yok. Yola devam. En az 80. Bu da Samsunlu beyefendi. Bakalım inşallah uçacak. Adam gibi adam. Durun şöyle yakın yapalım bir. Gel, gel. Acaba herkes geliyor da siz niye gelmiyorsunuz? Gelmeyin. Problem yok. Gel. Sakin olun. Sakin olun. Kırmızı Miramaz. Oğlum sakin ol lan. Gidip delileri sevindirme. Kal burada, beni mutlu et.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza lütfen abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. İzleyicilerimiz biraz fazla ama yorum yapan kişiler çok az. Her bir kişi buradan sevdiği 5 kuşu yazarsa ismini veya rengini yorumlara, yorumlarımız yükselirse izleyicilerimiz de çoğalacağını düşünüyorum. Abonelerimizin pardon. Sizlerin desteklerini bekliyorum arkadaşlar lütfen. Sizlerin beni bu konuda yalnız bırakmayacağını ve benim güvenimi boşa çıkarmayacağınızdan eminim. Allah razı olsun, hepiniz seviyorsunuz ki izliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Zaten sevmeyen insan yorum da yapmaz, izlemez de. Bu şekilde düşünüyorum. Bu şekilde düşünerekten de videomuza son vermek istiyorum. Çünkü 25 dakika oldu, bayağı bir geç oldu. Ama uzun süreli izleyeceğinizi düşünüyorum sıkılmadan. Akıcı olmasını sağlamaya çalışıyoruz.